Merhaba, ben Kaan. Gazi Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünden iki bin yirmi dört yılında mezun oldum. Üniversite hayatım boyunca öğrenim hareketliliği için Almanya ve staj hareketliliği için Avusturya olmak üzere iki kez Erasmus Plus programına katıldım. Öncelikle Erasmus Koordinatörlüğü aracılığıyla program başvurusu yaptım ve Yabancı Diller Yüksekokulu tarafından yapılan dil sınavına girdim. Ardından not ortalamam ve yabancı dil sınavından aldığım puanın yüzde ellişer aralıklı ortalaması alınarak Erasmus yerleştirme puanı koordinatörlük tarafından oluşturuldu. Bir sıralama yapıldıktan sonra programa katılımınız belirlenen kontenjanlar dahilinde onaylanıyor. Karışık olmayan bir belge süreci ve karşı üniversite ile mailleşme süreci ardından bir gün geliyor ve kendinizi uçakta Avrupa'ya giderken buluyorsunuz. Tüm Erasmus hayatım boyunca Avrupa'da on iki ülke gezdim ve birbirinden heyecanlı anılarım oldu. En güzel anılarımla gezerken, en garip anılarımla da yaşarken yaşadığım yerde karşılaştım diyebilirim. Almanya'da yaşadığım en garip olay trenlerle oldu. Her zaman trenlerde bir gecikme söz konusuydu ve gecikme nedeni olarak raylarda yangın, raylarda ağaç devrilmesi, trende polis kontrolü, vandalizm gibi garip durumlarla karşılaştım. En güzel anılarımdan biri de bir arkadaşımla yarın sabah Viyana'ya mı gitsek diye düşünüp bir saat içerisinde biletleri alıp sabah gidecek kadar spontane kararlar verebilmekti. Genel olarak bu program sayesinde farklı ırktan ve kültürden insanlarla tanışma fırsatı bulmakla beraber Avrupa'daki bir yüksek öğrenim kurumunda eğitim görme şansı buluyorsunuz. Edindiğiniz yurt dışı deneyimi muazzam. Hem öğrenim hem de staj hareketliliği ile kazandığınız yurt dışı eğitim ve iş deneyimi özgeçmişinize prestij katıyor.